Selam biraderlerim, ben MekBlade. Evet, bugün Ranch Simulator'ımuzun kaçıncı bölümü? Yine hatırlamıyorum. Önemli değil. Ee, parayı bulacağımız görevlerden bir tane görev buldum. Biraz Ranch Simulator'ı bir araştırayım dedim. Hani parayı bulalım dedim. Ve da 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 da. Bu adamdan kadim hazineler diye bir tane görev varmış. O kadim hazineleri alıyoruz. Ve ben de onları aldım. Şu anda bir tane de tablet açtım karşıma. Siz bu tableti tabii ki görmüyorsunuz. O tabletten oralara doğru gideceğiz inşallah. Yani inşallah gidebilirim. Neyse. Sonra domuz çiftliğimiz var. Biraz oyunu açık bıraktım. Hani domuzlar şey olsun diye, çocuk yapsın diye, şey yapsın diye. Umarım yapmışlardır. Yemlerini doldurmuştum bir ara. Yine doldurdum diye hatırlıyorum. Evet, gidelim. Şunu bir kadim hazineleri alalım. Kadim hazineleri niye almak istiyorum? Hemen size göstereyim. Bilmeyenleriniz varsa. Bakın, yapım aşaması bu şey. Bu bir yeni ahır yapmak istiyor. altmış dört tane ahşap istiyor. Tabii ben buna neyse getiririm. Kesin getiririm. Bir de bu var. Hançer, miğfer, kadeh. Kadim hazineler. Bunu getirdiğimiz zaman iki bin beş yüz dolar veriyor. Ve bu bizim çiftliğimiz için bence çok büyük bir gelişme olur. Kesinlikle yapmamız gerek. Bence. Onun için şimdi haritamızı açıyoruz. Ee, denizin beyler, izlediğim kadarıyla şu an YouTube'da buradan başlıyorlar. İlk önce miğferi buluyorlar. Ben de bir miğfere bakacağım. Delirmemek açısıyla. Evet biraderlerim, buraya gelmiş adam. Bayağı köşeye köşeye doğru gidiyor. Otomatik kaydediyor. Kaydedilsin. Buraya gidiyor. Buraya gittikten sonra ne yapıyor anasını ki? Evet biraderlerim, diyor ki benzinliği şuradan çaprazlama gidiyorsun diyor. Çaprazlama gittim, tamam mı? Gidiyorum. Sonra buradan döndü. Ondan sonra böyle gidiyoruz. Git git bakalım. Bir taş bulacakmışız. Taşın arkasında kadeh olacakmış. Hadi bakayım. O taş galiba bu taş. Hop, evet. Teşekkürler. Sonunda bir tane bulduk. Ver lan kupayı. Şimdi ben bunu ne yapacağım? Hehehe. Ha. Bu arada bayağı adama götüreceğiz. Tamam.
Benzinim de yok. Para da kalmadı. Ne yapak? Aç kardeşim. İyi, bir tane bulduk bari. <laughs> Param yok deme. Param yok deme. Param yok deme. Ee, heh, varmış. Depoyu fullemişim. Aa. <laughs> Para yok. Para kalmadı. Lan videoda para kazanacağız diye gittik. Fakir olarak çıktık. Biraz iş amına koyayım. <laughs> sıfır nokta yedi ne? sıfır nokta yedi ne ya? Görüyor musunuz bilmiyorum. sıfır nokta yedi yazıyor. Adam bana yedi sent bıraktı ya. Hayır, gece oluyor ya. Söveyim diye yapıyorlar. Başka bir şey için değil ya. Şunları satabilir miyim? Çık lan. Ben bunu bu şekilde bulayım. Oğlum bak zaten ev yakın. Gel. Adam gibi evimize gidelim. Şuradan atlıyorduk. Oğlum hiç gözükmüyor lan. Oğlum bunu niye böyle yapmışlar ya? Niye bu kadar karanlık yaptılar? Korku mu oyunu oynuyoruz ya? Kanka ben yanlış yerlere mi gittim? Evet. Ben söyleyeceğim. Sakinim ya. Ben çok sakinim ya.
Delirmeyeceğim ya. Hiç delirir miyim ben ya? Alt üst kafayı yiyeceğim birazdan. Çalış lan. Sen çıkarsın hadi. Hadi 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 buradan çıkarsın sen. Ee, bakalım. Geldik. Değil mi? Yok. Beyler çok gittik. Büyük ihtimal buralarda bir yerde zaten. Sadece biz görmüyoruz. Ama göreceğiz. Şuradan en üste çıkabilir miyim? Hadi be çık be kral. Allah belanı versin. Ve daha kötü bir konuma nasıl atabilirsin ya? Aha buldum. <laughs> Ne boktan şeysin ya. Gel lan buraya. Pislik. Oh be ya. Oğlum benim benzinim nasıl dayansın? Para yok para. Money money yok. Biz bu iki bin beş yüz doları kazandıktan sonra ne yapacağız? Hani gerçekten şunu hak ettik mi? E, yoruldum ya. Gereksiz yorulduk ya. Ben domuz keserdim. Bulurdum belki o parayı. Ama şimdi yiyince tadı lezzetli olur o paranın. Ha. He. Oğlum tamam artık drift atma, anladık. En iyisi sensin. Hemen bakayım. Evet, burada duracağız.
Adam böyle dümdüz yürüyor. Yürü bakayım.
İçin, hançer için bu sefer haritanın en kuzeyine doğru geldik şöyle. Buradan yukarıya doğru çıkıyorsunuz. Sonra
Hançer. Şeyle arasında düz bir seviye mesafe var. Şuradan gidelim.
çok rahat bulabilmeniz için bir şey söyleyeceğim. Biraz yukarıya daha çıkıyoruz böyle.
Sarı ağacı kaldırmazlarsa ben de neyim? Hiç gerek yok. Ağlayacağım artık, delireceğim.
beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Tam on adım sonra bulun.
Aa, yerde lan. Hançer yerdeymiş. Biz oğlum geçmiş bile olabiliriz hançeri. Dur bak. Ne dedi? Şeyin oralarda dedi. O zaman biz büyük ihtimalle geçtik. Hançeri ayağımızın altına geçmiş olabiliriz. Bak kanka, sarı ağaç diyor. Sarı ağaç büyük ihtimalle. Bunun sarı ağacı bu. E, oha. bir, iki, üç, dört. <laughs> Ağzına tüküreyim. Tamam. Tamam, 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 tamam. Bu hançeri onun birine sokacağım hani. Tamam mı? Video kırk beş dakika oldu ya. Bunu tek başıma atamam. Bir de bunun yanında güzel bir şeyler yapayım bari. Ben bunlar olmazsa hızlı hızlı geçerim ya. Sakin. Relax. Relax. Relax.
Bu arada size gösterdiğim göstereyim. Burada buldum. Bakın. Şu şeyin dağının şurada köşesinde. İnşallah öbür yeri göstermişimdir. Sinirlendim artık ya. Allah Allah. kırk beş dakikadır bu gerizekalı şeyi arıyorum ya. Lan senin gibi bir keçi buradan nasıl çıkamıyor ya? Buldum lan. Göt. iki bin beş yüz dolar. Ay, kırk beş dakika oldu. Acaba video çok mu kısa olacak ya? Beyler ben bu parayı harcayayım. Yoksa bu video rahat edemeyiz. <laughs> Bence rahat edemeyiz. Kadim hazineleri buldum diyeceğim. Hani orayı bayağı büyük keserim. Öyle bir şey yaparım. Şu an video kırk beş dakika yani. Hadi orayı on dakikalasak yani. Şimdi bu iki bin beş yüz dolarla ne yapacağız? İlk önce bir çiftliğimize gidelim. Domuzlarımız çıkmış mı? Ona bir bakalım. Ondan sonra bir ambar yapmamız lazım. Güzel bir araç alabilirsek araç alalım. Yoruldum ya. Saçma bir şekilde yoruldum ya. <laughs> A- anladınız mı? Hani yaptığım mallıkları artık anladınız mı? Kendime sinirleniyorum. Kafam iyi değil değil. Videoyu şu an editlemeye başlamış olmam lazım. Çok uzun zaman geçti. O ne dönek bir şeymiş. Hızlı hızlı dönüp dönüp şey yapıyor. Bakalım domuzlarımız yavrulamış mı? Artık bir yavrulasınlar ya. Lan ne yaptınız? Aha!
Minik domuzlar, nasılsınız? Dört tane yapmış. Bayağı irileşmişler lan bunlar. Oğlum sana ne olmuş? Sen erkeksin. Kesme zamanın geliyor. Para zamanı demek. Hihihi. Dur. Merak ettiğim bir olay var. Ananı satayım. Özür dilerim beyler, küfür ettim ama yemek kalmamış. Acil yeme. Koş koş koş. kırk beş dakika ararsam böyle olur işte. Koş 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 şöyle. Yavru domuzlar. Hayır. Tamam. Tamam. Kanka. Hah. Hadi gidelim. Allah. Hop çarpma ona. Tamam. Şöyle bir acil yesinler. Acil koşun yiyin. Açsanız. Aç da değiller gibi. Tamam. Tamam. Doldu mu orası? Tamam. Büyüyün sonrasını keseceğim. Şöyle kapatayım. Tavuklar ne durumda? Bunlar da mı aç?
Evet. Aa, civciv var. Aa, civciv var. <laughs> Küçük civciv. <laughs> Çıkmış, iyi iyi. Ay. Şurada videoyu bitirebilirim. Ama bilmiyorum. Hani bu kırk, elli üç dakikanın kaç dakikasını keseceğim acaba? Keserim bayağı ya. beş altı dakika bıraksam sadece. Çünkü hani video bu para olmalıydı beyler. Kaydı burada durduracağım. Başka bir kayda geçeyim ya. Evet biraderim. Başka bir kayda geçtim. O kayıt çünkü bir saat oldu. Hani şey yapmayalım diye düşündüm. Eğer çok sıkıntıya bile girersem sadece size o anı keser gösteririm. O hani nereden parayı kazandım görün diye. Çünkü elli üç dakika onu aramışım. Hani çok saçma bir şey yaşadık. Domuzları besledik, yavruları gördünüz zaten. Harbi elim ayağım tutmuyor herhalde ya. Tamam, o zaman biz şimdi domuz çiftliğimiz zaten var. Biz, e, bunları yem kovası gibi bir şey var. O yem kovası için yüz elli metal ihtiyacımız var. Gidip onları alacağız. Hani yemleri artık otomatik doldursun. Çünkü ben her seferinde eğer doldurmaya gidersem sıkıntı yaşarız. Oyun oynayamayız, öyle söyleyeyim. Bir de su doldurma şeyi de var. Yani yatırım yapmış oluruz, öyle söyleyeyim. Burada bahçe nerede hocam? Hocam ben mi karıştırıp duruyorum orada bahçeyi? Ha, burası. Oo. Hocam dönsene ya. Tamam. Hocam buradaki tablet nerede ha? Şimdi. Aziz Allah, aziz Allah, aziz Allah. on on metal bir, oha. Gençler direkt şeyi yapmak zaten bin beş yüz dolara mal oluyor. Hatta bin beş yüz dolar değil, bin yedi yüz elli dolara falan mal oluyor. Hmm, çok fazla para. Bu ne kadar? Römork, küçük römork, büyük römork. iki yüz dolar.
Aslında bunu alsak daha karlı değil miyiz? Evet. Yani bu daha mantıklı. Araç alacağımıza bunu alsak hani arkaya koymak için. Oğlum biz bu işlere girmek istiyorum ben. Oha, havai fişek. Neler gelmiş oyuna ya. Bak, Vipser almamız lazım. Saban almamız lazım. Bunlardan birisini yapacağız diyecek mısır tarlası. Buğday tarlası, bunu yapacağız. iki yüz dolar, dört yüz dolar, dört yüz dolar. Biz iki bin beş yüz dolar acaba o işe girebilir miyiz? Ne diyorsunuz? Bence girilebilir. Traktör ne kadar acaba? Bunların hepsini takmak için bir traktöre mi ihtiyacımız var? Bir araca ihtiyacımız vardı. Şu araçlara gidip de bir bakalım. Tamam. Ben yanlış yere gideceğim yine ya. Bak bak yine yanlış yere gidiyorum. Hazır mısın? Hop yok. Artık yanlış yere gitmek istemiyorum. <laughs> Beni bu yiyordu hocam. Şura mı araba satıcısı lan? Aynen. Bakalım traktör falan ne kadarmış. Selamünaleyküm. Buradan da şey alınamıyor değil mi? Arsa falan alınmıyor herhalde. Şunu almak isterdim. <laughs> iki bin beş yüz dolar. Heh, bak işte bunlar gerek. Traktör bin iki yüz dolar. Bu biçer döver iki bin dolar. Bizim biçer dövere ihtiyacımız var. O zaman yapamayacağız demek anlamına geliyor. Neden? iki bin dolar zaten bu. bin iki yüz dolar da bu. üç bin iki yüz dolar, dört bin dolar, dört buçuk bin dolar gibi bir paraya ihtiyacımız oluyor. Onun için tarla işi mantıksız oluyor. Hmm, mantık. Ben domuzlardan parayı vuracağım hocam.
Biraderlerim biliyor musunuz ben ya da artık yeter. Gerçekten yoruldum. Hani kafam artık almıyor. Artık ağrıdı. Beni izlediğiniz için buraya kadar teşekkür ederim. Yoksa şu an yapacağım. Hatta bölüm çekmek istiyorum ama yapamıyorum. Gerçekten başım ağrıyor. Bugünlük benden bu kadar. Beni mazur görün. Allah'a emanet olun. Bay bay.